Bugün marka hikayeleri serimizde çok kıymet verdiğim, çok değerli arkadaşım, çok değerli markam Sade Ayakkabı'dan Ömer Faruk Bey ile beraberim. Marka hikayesini anlatıyoruz biz aslında. Biz hep bunu konuşuyoruz o kendisiyle. Bunu da sizlere de anlatmak istedik. Videomuzun devamında onu izleyebilirsiniz. Sade Ayakkabı ile olan marka hikayemizde aslında Sade Ayakkabı markasıyla Ömer Bey ile ilk temas eden de sosyal medya uzmanımız Ayşenur oldu. Ömer Bey ile nasıl ilk temasın oldu?
İlk Ömer Bey bizi aramıştı. Sonra biz telefonda konuşurken Ömer Bey dedi ki ben de biliyorum reklam işlerini falan dedi. Ben tabii ki doğrudur hani biliyorsunuzdur ama bizim kadar değil falan <laughs> gibi bir şey olmuştu. Sonra siz zaten o gün yoktunuz. Ben hemen davet ettim Ömer Bey. Ömer Bey de sağ olsun hemen geldi. Öyle bir tanışma gerçekleşti.
Sade Ayakkabı'yla ilk tanıştığımız gün gerçekten Sade Ayakkabı'da burada Ömer Bey buradayken anlatayım. Bir kere çok iyi enerji aldık karşılıklı. 10. dakikamızda ne dedik abi? Biz uzun yıllar bu marka için bir şeyler yapabiliriz. Çünkü sorunlar ortak, çözüm yolları ortak, yaş skalamız herkeste olduğu gibi aynı. Herkesin derdine burada marka olmak aslında. Kendini kanıtlamak, bir şeyler yapmak. Şimdi Sade Ayakkabı hikayesi aslında 40 yıla yakın buradaki yerel pazarlarda müşteriye temas ediyor. Amcaları, babaları, mesela babaannesinin çok güzel bir girişimcilik hikayesi var. Onu sonra anlatacağız.
Çok daha detaylı, evet, evet.
O çok detaylı bir Onu babaanneyi de inşallah getirebilir miyiz buraya?
Tabii ki.
Babaanneyi buraya getireceğiz. Anlatacağız yani. O çok önemli.
Evet.
Lay's'te bir tane teyze vardı ya. Marka yüzü.
Evet ya.
Onun gibi. Şunu dedim ben. Abi reklamlar her geçen gün etkisini kaybediyor. Doğru mu? Biliyorsun değil mi? Her geçen gün etkileşim düşüyor, enflasyon, dolar kuru. Mesela en basitten şu. Eskiden 4 dolarla 100 TL reklam yaparken şu an 100 TL 3 dolara düştü. Yani senin %25 reklam bütçeniz düşüyor aslında. TL kurunda artış yapmadığımız zaman. Biz dedik ki biz kendi ürünümüzü çıkaralım.
Hı hı.
Ama bu ürünü alıcı kişiler öyle bir almalı ki katma değerli kişiler, paralı kişiler olmalı. O yüzden ne yapabiliriz? Ben kendimden örnek verdim. Çok param olduğu anlamına gelmez. O ayrı bir durum. Dedim ki benim ticari kredi kartım var, bir limitim var. Ben kartla bir ayakkabı alabilirim. Bir işletme sahibi rahat bir şekilde o ayakkabıyı alabilecek bir ürün çıkarmamız gerekiyor dedim. Dedi ki nedir bu? Siyah renk, beyaz renk. Biraz yüksek taban. Niye? Bir de siyah beyaz renk. Yüksek taban olsun, hem sporda giysin. Bak işletme sahibini düşünüyorum. Adamın parası az onun bile. Hem spor yaşamında giysin, hem iş yaşamında giysin, hem iş görüşmelerinde giysin. Yani biz bir taşla 3-4 tane kuş vurmanın yoluna baktık burada. Öyle bir ürün çıkaralım ki bu ürün herkesin alabileceği seviyede, özellikle işletme sahiplerinin alabileceği seviyede olsun diye mesela belki onlarca kez görüştük ve konuştuk. Bunun için bize ne lazım dedik? Kredi kartı geçecekse bu adam bize bir web sitesi lazım.
Kesin.
Güven için lazım. Sade ayakkabı, evet, biz lokal reklamlarında yüzümüzü gösteriyoruz, mağazamızın konumunu gösteriyoruz, güven veriyoruz. Lokalde de başarılı olduk. Ama rekabette genele girdiğimiz vakit işler tersine dönüyor. Orada gene tasarımlarımızda yine sadelikten markamız gibi. Teşekkür ederim Pınar.
Sağ ol. Evet, her şey, şimdi üretimi yaptık, web sitesi tamamladık, sosyal medya reklamlarımız, algoritmamız çok güzel. Bu sefer ne dedik biz? Abi bir şey yapacaksak tüm dijital pazarlama testlerini denememiz lazım abi, donelerini, bileşenlerini. Yani bunlar nelerdir? Metin kombinasyonları, kreatif kombinasyonlar değil mi? Doğru. Kreatif kombinasyonlar, görsel şovlar, testler bize bol bol gerekiyor. Abi dijital pazarlama nedir abi? Dijital pazarlamanın işletmeleri ve markalara kattığı en büyük avantaj da test edilebilir ve ölçümlenebilir ve ölçeklenebilir olması. Aslında bizim bunu yapmamız gerekiyor. Çünkü para dünyada sınırlı şeyler nedir abi? Yaşam süresi değil mi? Ölümsüzlüğe çare var mı?
Evet.
Yok ama kanseri yenebiliyoruz. Ona çare geldi. Bir de nedir abi? Maddi kaynaklar. Biz maddi kaynaklarımızı mesela doğru kullanmamız gerekiyor. Dijital pazarlamadaki maddi kaynak ise tamamıyla para. Dolar kuru, TL kuru bunlardır. Test etmemiz gerekiyor. Bizim test için ilk defa genelde böyle sağlam dönüşüm odaklı bir reklam çıkacağımız için her şeyi, hedefleri test etmemiz gerekiyor. Videoları test etmemiz gerekiyor. Mesela bu süreçte hemen Ömer Bey geldi. Tıkır tıkır abi yükledik burada. Hatta ben biriyle görüşme yapıyordum. Ayşenur'la hemen hızlıca yüklediler. Ondan sonra akşamında hemen dedi reklama çıkıyoruz mu? Babacığım dedim dur. Bizim yani ayakkabı üretme deneyimimiz 40 yıllık bir sürecin sonu aslında. 40 yıl önce kesinlikle şu an yemin edemem ama iddia edebilirim. O ayakkabı sektörüne girdiğinde babaların ve amcaların şunu demiştir. Biz bir gün ayakkabı üretsek nasıl olur acaba?
Evet.
Demişlerdir abi yani. Kendi aralarında konuşmuşlardır, düşünmüşlerdir. Çünkü her satıcı sattığı malı üretmeyi hedefler. Neden? Maliyetleri düşürmek ve kar marjını arttırmak için. O yüzden bizim bu kadar hayal ettiğimiz, üzerine düşündüğümüz, heyecanlandığımız şeyin kolayca olmaması gerekiyor. Basit bir olay değil, olgu değil. O yüzden bizim derinlemesine bu düşünmemiz gerekiyor. Her şeyi denememiz gerekiyor. Sabırsızlanıyorum ben de en az Ömer Bey senin gibi. Sen de çok sabırsızlanıyorsun biliyorum. Ama nedir? Maddiyat işte yani. Genele çıkacağız reklamı. Rekabetimiz çok yüksek olacak. Bizim burada kullanabileceğimiz her şeyi kullanıp yani daha az maliyete bu işi yürütmemiz lazım. Ya da aynı maliyete dönüşüm oranını arttırmamız gerekiyor. Bu yüzden biz işte ben istiyorum. Belki diyorum ya, ama beni anladığını biliyorum.
Evet.
İstemem. Benim için kolay olan ne biliyor musun abi? Paylaştığım reklam yapmak. Ama değil. Bunu yaparsam benim diğer kendi aralarında rekabet eden reklam ajanslarından farkım olmaz. Ben de onlarla rekabet etmek durumunda kalırım. Benim burada müşterimin bütçesi için, müşterinin markası için her şeyi gözden geçirmem ve ona anlatmam gerekiyor. Aslında zaten yaptığımız iş ne ki? Video kolay, sosyal medya kolay, grafik kolay, dijital pazarlama kolay. Mesele işletmeye ve markaya uzun dönemli o planlamayı ikna edip ayıracağı bütçeyi hazırlayabilmek. Param bitiyor dediği zaman biraz daha dayan. Ya sonuç gelmedi abi, biraz daha dayanman gerekiyor. Bak şunu test etmemiz gerekiyor. Bunu ikna edip o nihai hedefimize ulaştırmamız gerekiyor. O yüzden.
Bize değer verdiğiniz için düşüncelerimize ve bu konuştuklarımıza ben teşekkür ederim Ömer Bey.
Asıl tüm bu anlattıklarınız ve sürecin en başından beri Ortak Frekans ekibine, öncelikle size ve ekibinizin tamamına, sürecin tamamında yanımda olduğunuz için hem fiziksel hem mental olarak ekibe ve Hakkı Bey'e çok teşekkür ediyorum. İnşallah sürecin devamında da aynı ilk 10 dakikada verdiğimiz karar gibi uzun soluklu ve yıllar boyu sürmesini diliyorum inşallah. Hakkımızda hayırlısı olsun. Gazamız mübarek olsun. <laughs>
Amin. <laughs> Müşteri 1.0, müşteri 2.0, müşteri 3.0 diye mesela deneyimler var abi. Müşteri 1.0 neydi? Mesela Fordizm akımını düşünün. Eskiden siyah beyaz araba üretiyorlardı. Seri üretime veriyorlardı. Araba olmadığı için herkes onları alıyordu. Sonra ne oldu? Müşteri 2.0'a geçtik. Fordizm'de örnek vermek gerekirse araba sektöründen arabaların alt üst modelleri, segmentler çıktı değil mi? A, B, C, D, E, F, G, D işte artık her neyse. Biz sadece C'yi biliyoruz. Halktan biriyiz çünkü. Renkleri çıktı. Şimdi işte ne var? Müşteri 3.0. Müşteri 3.0'ı nasıl tarif edebiliriz? Yanlış bir tanım olursa lütfen söyle. İşin içinde olduğu için söylüyorum. Müşteri 3.0 şudur. Müşteri 3.0'ın abi, müşteri 3.0'ın her şeye ilgisi vardır. Her şeyi satın alma potansiyeli vardır. Ama hepsine birden ayıracak bir bütçesi yoktur. Doğru mu? Yani bizim neyi vermemiz gerekiyor? Bizim özellikle yaptığımız pazarlama çalışmalarında kullanıcı deneyimlerini. Bak bu çok önemli. Bir kişi bizden hizmet satın almış, kullanıcı deneyimini bize aktarabilirse zaten daha bambaşka bir şey. Bunun öncesinde hiç satmadığımız için bizim kendimizde bunu kullanım deneyimini müşteriye anlatmamız gerekiyor ki önce kullanım deneyimini atmamız lazım. Kullanım deneyimiyle beraber kullanıcı deneyimini müşterinin bize atması gerekiyor. Gördünüz mü? Müşteri her yerde abi. Sabah sabah Hakkıcan kalkıyor. Tamam mı? Kalktı. Bu ne yapıyor? Bu sabah kalktı. Hemen hazırlanıyor. Bugün görüşmeye gidecekse daha ciddi giyiniyor. Sadece ofise girecekse biraz free takılıyor. Geliyor ofise, hemen arkadaşları geldikten sonra kahve seansında oldukları için kahve içiyoruz beraber. Sonra hemen WhatsApp konuşmalarına bakıyoruz. Sonra ne yapıyoruz? İşler varsa bunları arkadaşlarımla sohbet ediyorum. Ondan sonra elime sosyal medya hesaplarını kontrol için alıyorum. Ve bir yandan tüketmeye başlıyorum. Kimlerin reklamlarını görüyorum? Mesela ben bakıyorum bir Head and Shoulders'ın reklamını görebiliyorum. Ben bir spor giyim marka ayakkabı satan bir firmanın reklamını görebiliyorum. Ben bir gayrimenkul reklamı görebiliyorum. Ben bir işte ne bileyim Bugatti'yi göremiyorum ama Citroen'in reklamını görebiliyorum. Çünkü Bugatti sosyal medyada reklam vermez. Alıcıları orada değildir. Mesela gördün mü? Bu da bir aslında müşteri yolculuğu. Ben neler sabahtan akşama kadar belki de benim ilgi alanım ve ihtiyacım olan yüzlerce binlerce içeriğe maruz kalıyorum. Bunların arasından hangisini fark edebiliyorum abi? Bana duygusal bağda benim ihtiyaçlarıma cevap verebilen şeyler bende kalıcı oluyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Hepimiz binlerce içerik görüyoruz. Akılda kalıcı olanlar ise ne oluyor? Yani mesela Bizim tamamıyla ihtiyacımıza yönelik oradaki söylemi ve eylemi gerçekleştirebilen işletmeler ve markalar oluyor. Aslında bunu yakalamamız gerekiyor. Benim istediğim de bu mesela. Hem Sade Ayakkabı'da başta burada olduğun için hem de diğer markalarda. Abi o an müşterinin her şeye ihtiyacı var. Müşterinin ihtiyaçları sınırsız, sınırlı olan ne? Maddi kaynağı var değil mi? Zaman da sınırlı aslında. Bizim ne yapmamız gerekiyor? Kısa zamanda müşteriyi etkileyebilecek en etkileyici içeriği çıkarmamız gerekiyor. Bu duygusal bağ olabilir, maddi bir indirim olabilir. Bir kancayla onu yakalamamız gerekiyor. İşte o yüzden hızlı olmuyor. Yoksa ne oluyor biliyor musun abi? Paylaştık, yaptık, ettik. Reklam oynadı geldi. Müşteri satın alma yolculuğunda içerik görüntülemede takıldı. Bunu yaşayacağız Ömer Bey. Müşteri gelecek, içeriği görüntüleyecek, sepete ekleyecek, orada takılacak. Biz sepet ekleme aşamasında ne yapacağız? İşte bunları biz konuşacağız orada. O ekleyenlere nasıl videolarda yaklaşacağız? İşte burada o kullanıcıyı tamamıyla bir ağa alıp onu satın alma sürecini tamamlattırmamız ve satın alma sonrası da yaşadığı kullanım deneyimini ise, kullanıcı deneyimini ise bize aktarmasını sağlamamız için orada daimi bir sadakat yaratmamız gerekiyor. Kupon verebiliriz, kupon vermemiz gerekiyor. Çünkü neden? Bizden bir kere ayakkabı satın aldı. Güzel. Kuponu var. Öyle düşün. Benzer bir marka aynı ayakkabı çıkardı. Düşük fiyat bizden satın alır. Doğru mu? Biz kupon vermedik ya da bir promosyon ürün vermedik, bizden satın aldı ya da bir teşekkürle gönlüne girmedik onun. Bu da bir promosyon. Yani sadece maddi olarak düşünmeyelim. Manevi de bir promosyon vardı. İşte o dönemde bizim kıyaslayalım şimdi. İki tane marka var. İkisinin bilinirliği aynı, birinin fiyatı uygun. Adidas'la Nike'ı düşünelim. İkisinin de kullanım deneyimi aynı. Nike'dan fiyatı uygun diye Nike'dan aldın aynı ayakkabıyı. Alırsın uygun diye. Ama Adidas'ta bir kuponun varsa orayı tercih edebilirsin. Ya işte bu sadece ürün satmakla da değil. Hedef kitlemizde ve müşterilerimizde marka sadakati oluşturma yönünde en büyük zorluk burası aslında. Aldık müşteri bizden aldı. Bizden başkasından işte gitmemeli diye bunu uğraşmalıyız. Çünkü reklam maliyeti en düşük olan o müşteri olacaktır. Pazarlama maliyeti en düşük olan o müşteri olacaktır. İkna kabiliyetine en az uğraşacağımız müşteri bizden daha önce ürün ve hizmet satın almış müşteri olacaktır. İşte bunu yapmalıyız. Aslında bitti dediğimiz noktada başlayacağız. Hep diyoruz ya, bitti dediğimiz noktada başlıyoruz. Olay bu. İnşallah bitti dediğimiz noktaya gelip ondan sonra Hakkıcan bitti diyeceksin. Abi yeniden başlıyoruz. Bunu diyeceğiz. İşte markalaşma süreci tam da burada başlıyor.
Saatlerimiz 11'i gösterirken biz Ortak Frekans Dijital Reklam Ajansı'nda Sade Ayakkabı'nın sahibi Ömer Bey ile reklam tasarımları üzerine çalışıyoruz. 8 adet video tasarımı yaptık. Hepsi birbirinden farklı. Her potansiyel müşteriye uygun videolar düzenlemekteyiz. Her videonun girişinde farklı farklı template'ler kullandık. Herkese hitap edebilecek videolar oldu. Bunların ana maddelerinin bazıları ise ücretsiz kargo, iade ve değişim, deri hakiki ürünler, kendi imalatımızın olması, online ve web sitesi sipariş hattımız ve WhatsApp sipariş hattımızın olması. Çünkü her müşteri özeldir. Her müşterinin ne isteyeceğini bilemeyiz ve bu yüzden biz de bütün potansiyel müşterilere ulaşmak için birbirinden farklı alternatif videolar düzenliyoruz Ömer Bey ile. Saatimizde dediğim gibi 11'i gösteriyor.
Evet, artık yarıma yaklaştık.
Gerçekten aşağı yukarı 2-3 saatten beri sadece mesaiden hariç burada bizimle ilgileniyor. Çok teşekkür ediyoruz hem Ortak Frekans ekibine ama özellikle tabii ki de 2-3 saattir beraber olduğum video editörü Oğuz Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ama bir de ben sizi mesela hiç reklamdan falan da görmemiştim. Ben normal Google'a bayağı giriyorum.
Google'dan değil mi?
Google amcaya girdim. Dedim ki reklam yapmak istiyorum, yani 3 kelime ve çok kolay ulaşılabilir olması için lokasyon olarak yakın bir yer lazımdı.
Evet. Evet. Bu şey
Ve Sakarya yazdım sonra. 4 kelime yani. Reklam yapmak istiyorum Sakarya.
güzel mesela. Bu da şeyle alakalı aslında. Bizim izlediğimiz strateji şey aslında. Yani bizim hizmetlerimize ihtiyacı olan işletmeler bizi nasıl arayabilir? Bunun optimizasyonu yapıyoruz.
Evet.
Bak bu çok güzel.
Evet, evet, kesinlikle.
Mesela bu e-ticarette biraz daha rekabet yüksek ama lokalde bizim için şey oldu, kolay oldu. Çünkü gene burayı söylemeyeyim de yani benzer işletmeler bizim gibi buna çok önem vermediler. Biz de bu açığı gördük, yapıştırdık oradan, güzel gidiyor. Ama bırakmadık yani. Niye bırakmıyoruz? Çünkü şey güzel yani kolay olan aslında zirveye yükselebilmek bak.
Evet.
Cidden öyle arkadaşlar. Ama burada tutundurabilmek kendimizi gerçekten de zor.
Evet.
Sen arkadaşımıza da onu söylüyordum yani. Evet buraya kadar yaptığımız işler kolaydı ama buradan sonrası gerçekten zor. Çünkü tutunmak zor. En yukarıdasın, herkes seni görüyor.
Aynen.
Ama sen kimin senin hakkında konuştuğunu tepeden göremiyorsun. Zirvedesin çünkü.
Evet.
Göremiyorsun bu.
Dün Ömer Bey'le de ürün yüklerken işte fotoğrafın adını kaydediyorduk. Hani ürünün adı neyse onunla kaydediyorduk. İşte dedim hani böyle yaparsanız iyi olur. Hani siz bizi nasıl bulduysanız dedim bu sebepten dolayı.
Ha, evet, evet, anladım.
Olay bu.
Biz işte ürünlerin işte fotoğrafların adını bu şekilde düzenleyelim.
Evet.
Facebook.com hani arama sıralamasını üste çıkıyoruz falan diye onu konuşmuştuk. Ömer Bey de siz tamam işi anlamışsınız dedi.
Olay bu. Yani şey süreç bu işte. Bu mesela bir birikim hemen hemen de olmuyor.
Evet.
Bu şey gibi düşünmek lazım. Mesela dükkanı açtık, ayakkabı dükkanı. Mesela lokasyon güzel. Yeni camideyiz değil mi abi?
Evet.
Mükemmel. Güzel işlek bir cadde. Tek insanlar döndüklerinde şey yapamıyorlar. Park yerinde. Yanda şeyler var. Meşhur köfteciler var ya, o yüzden bulamıyorlar. Ama nedir? Dijital bulunabiliyoruz. Problem yok.
Evet.
Buradaki olay nedir mesela? Bir tane ürün yükledik, hayır bitmiyor.
Evet.
Ya da bir tane ayakkabı aldık oraya, sadece onu satamayız ki biz. Öyle değil mi? Ya da bir tane ayakkabı üreticisi değil. Evet, her şeyin başlangıcı bir var. İşte o birden sonra asıl olay başlıyor. Bir tane yaptın, doğrusunu yapacaksın o bir tane de ki sana rol model olsun. Çünkü bir örneklemin olsun. Bak bunu doğru yaptım. Doğru yaptıysan zaten başarılı olursun. Ben bunda başarılı olduysam abi o zaman diğer teknikleri de deneyip onda da başarılı olsun diye üzerine koyabilirsin. Ama o bir yanlışsa
Bitti.
nice knockout yani. Evet, Ömer Bey'le olan sohbetimizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Serilerimiz devam edecek. Sizinle olduğumuz için çok mutluyuz Ömer Bey.
Asıl biz çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz her şey için.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bizi izlemeye devam edin.